Bugün arkadaşımı, yani erkek arkadaşım Mahmut Hoca'yı trollüyorum. Şimdi arkadaşlar şurada görünmez bir olalım. Görünmez olduk. Şimdi Mahmut Hoca'yı arkadaşlar trolleyeceğim. Şuradan sesi bağlayalım.
Ah be, çok insanlar yaptım bugün ya. Koşalım şuna baksanıza.
Şimdi arkadaşlar bakın. Bugün arkadaşlar bu arada onu Giant Alex ile trolleyeceğim. Şurada blokları kıralım.
Ha, bu blok galiba sesi geliyor.
Hayır, sesi bilir misin?
Bir dakika, o ses ne ya? Etrafı bitireyim.
Evet arkadaşlar hızlı. Evet arkadaşlar hazır bu arada görün.
Ha, bu da kaç kaç kaç. Bu Giant Alex şeyi. Bunu Giant Alex yapıyor. Hayır, bu da Giant Alex olmalı. Kaç.
Arkadaşlar. Hatta ona bir gece görüşü atalım.
Aa, bir dakika, gece görüşü geldi bana.
Hatta dur kendimize de atalım.
Bir dakika, hemen uçak gece görüşü iksiri. Nasıl oluyor ya bu? Vallahi hiçbir şey anlamadım. Hiçbir şey. Eyvah ya. Bir dakika, şey, şey, bu uçak çıkmaya başladı. Hayır.
Arkadaşlar çok iyi trollüyoruz. Arkadaşlar.
Ay, bir bana vuruyor, bir bana vuruyor. Ha, bir bana şaka yapmak istiyor. Bırak bırak, nasıl olacak ya? Aa, hayır, şurada. Ha, bunu kim yapıyor? Allah'ını seversen.
Arkadaşlar şu anda ses modunu kapadım. <laughs> Çok iyi trolledik, bir dakika. Şurada bir tane önüne bir tane koyalım.
Giant Alex var burada. Allah dede, burada Giant Alex var.
Giant Alex ya abartma.
Vallahi var.
Uçağı dedi bir tane kanka gerçek değil.
Ama kırlı şuna baksana. Ay, kırlı ne yapacağım ben? Ama uçak gece görüşü iksiri var baksana.
Gerçekten bu bize inanıyor muyum ya? Sen Arkadaşlar Deno'yu aradı ya.
İnanıyorum tabi. Ne varmış? Ben gidiyorum. Bye.
Bir iki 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 kesin öyledir.
Ya bana da inanmıyor ya.
Durun arkadaşlar bakın. Durun arkadaşlar, bunu etrafını
Hayır, etrafım kapanıyor. Aa, biri bana vurdu. Biri bana vurdu. Biri bana. Biri bana vurdu.
Bir bana, bir bana.
Aa, bana bir tane. Ay, yakaladım. Aa. Aa, vurdum.
Arkadaşlar bence artık kendimize gösterelim.
Bir dakika, ses ne var?
Mahmut Hoca bendim. Neredesin? Çık ortaya ya. Al şu süt iç. İçsene.
Ya kanka, beni neden Giant Alex'le trollüyorsun ya? Önceden de önceden trollemiştin.
Evet kanka, al sana al sana iksir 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 iksir.
Yapma.
Woohoo, woohoo. Woohoo. Yes.
Ya kanka yok oldum ya, ne yapıyorsun?
Evet, o zaman arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Eğer siz daha fazla böyle video istiyorsanız kanalıma like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bir dahaki bölümde, bölümde Kemoş Köyü'nün Kemoş Köyü'nün diğer videosu gelecektir. Hemen ama aşağıda kanalıma like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar ben e, Kemoş T V kanalım var ya, şu anda video çektiğim kanal. O kanalın pro, şeyine profil resmi değiştireceğim. Hemen yorum yazın. Yani hangisi diye yorumlara yazın. Şu anda arkadaşlar ekranda görüyorsunuz zaten. Hemen onlardan birini seçin ve yorumlara yazın. O zaman kendinize çok iyi bakın. Arkadaşlar görüşürüz.